Yabancıyım bugün yaşadığım bu şehre. Yağmur taneleri esir alıyor beni. Sokaklar yabancı. Ve sonra her şey yeniden seninle başlıyor. Beni izleyen birileri var, fark ediyorum. Buraya ait olmadığımı biliyor gibiler. Kirpiklerimi bıraktığım yaşamamak telaşı benim değil aslında. Küsmüş bu şehrin caddeleri bana. Düğümlenmiş yüreğime bilinmezlikler. Güzel bir düş kadar zıt mıydık bilemedim ki bu şehre. Bazen her şey olmak istiyorum ama hiçbir şey benzemiyor sana. Sığamadık nedense bu şehre. Çiçekler küsmüş, ağaçlar gölgeleyemiyor güneşi. Kaç yol gider ki bir kalbe, aynı şehirde, aynı yüreğe yürüyemedik işte. Sevmek zor zanaat olsa gerek. Kırılgan cümlelerimde saklıyorum seni. Sensiz yaşamak, sensiz yaşamak yasak bana bu şehirde. Şimdi korkmadan, korkmadan gidiyorum, evet. Korkmadan gidiyorum sensizliğe. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Evet, öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek, vazgeçmek mümkün olmasın. Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden kalma yara izleri yeni yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldum sansın. Yanaklarım kurumuş olsun gözyaşlarımdan, dudaklarımsa çatlak çatlak. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Belki bin tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlememiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel haliyle barınmamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun, kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek, vazgeçmek mümkün olmasın. Sessizce ağladığım anıları kimse çığlık çığlığa hıçkırıklara dönüştürmemiş olsun. Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun, gezinse bile. Dudaklarım senin adını söylerkenki gibi kıvrılmamış olsun hiçbir ada yeterince.
Yerine koymaya çalıştım, her beden yok olup gitmiş olsun, kumlar aktıkça tane tane. Unuttuğumu sandığım, vazgeçtiğimi sandığım, sevmediğimi sandığım öyle bir zamanda gel ki, yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşatan her zerre. Ve öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek, vazgeçmek mümkün olmasın. Evet, vazgeçmek mümkün olmasın, olmasın.
Yüreğimde kederimi, yüzümdeki ellerimi, gözümdeki sellerimi bana değil ona sorun. Gidin varın ona sorun, o söylesin ona sorun. Boynum neden büktüğümü, ne acılar çektiğimi, her gün neden öldüğümü bana değil ona sorun. Gidin varın ona sorun, o söylesin ona sorun. Ona sorun o anlatır, beni yazar satır satır. Kaç zamandır sorma satır, ne haldeyim ona sorun. Ona sorun o anlatır, beni yazar satır satır. Kaç zamandır sorma satır, ne haldeyim ona sorun.
Yine yalnızlığın hüznündeyim. Göz bebeklerim büyüyen özlemime hasret. Namluya sürülen bir sevda ateşiyiz aslında. Dinle sevdiğim, sana bir masal anlatacağım. Beyaz sayfalara sıralıyorum mısraları, masum bir çocuğun kanma misali. Sen Fırat'mışsın, ben çılgın Dicle. Sen Nemrut Dağı, ben yalın sessizlikte. Derken bir gün karşılaşmışız bir yerde. Kırık bir kaderin yolunu çizerken sadece, iki sahte yüzün gerçeğiyiz aslında. Yırtık bir takvim yaprağı, anlamsız hikaye. Masallar bazen acıdır, bazen de çok mutlu. Hadi sen de yaz bu geceki masalını. İçeriği sen, içeriği sen ve ben olsun. Ama ne olursun sonu, ne olursun sonu mutlu bir son olsun. Mutlu bir son.